Bu tarifi yaptığımda artan bir şey olmaz. Tarife 500 gram tavuk filetosunu doğrayarak başlayın. Büyük dilimlere doğrayın. Bir bütün limonun suyunu ekleyin. Limon harika bir tat veriyor. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Kekik ile baharatlandırın. 1 yemek kaşığı tuz ekleyin. Karabiber. Paprika. 2 ezilmiş sarımsak ekleyin. Tavuğu baharatlarla iyi karıştırın. Bittiğinizde baharat hazırdır. Yağlı bir tavada tavuk filetolarını ekleyin. Tüm tavuğu kızartın. Çok hızlıdır. Birkaç dakika sonra diğer tarafını kızartmak için tavuk parçalarını çevirin. Birkaç dakika içinde tavuğumuz hazır. Bir kenara koyun. Bir tencerede 2 yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyin. Eritin. 1 yemek kaşığı buğday unu ekleyin. Her şeyi tekrar karıştırın. 500 mililitre süt ekleyin. İpucu azar azar eklemek ve karıştırmaktır. Sosun ne kadar hızla koyulaştığını görün. Yarım çay kaşığı tuz ekleyin. 100 gram mozzarella peyniri ekleyin. Bolca peynir ekleyin. Bittiğinde peynir eriyene kadar iyi karıştırın. Sosun ne kadar güzel olduğuna bakın. Maydanoz ekleyerek tatlandırın. Karıştırın ve karıştırın. Maydanoz sosu süper lezzetli yapar. Baharatlandıktan sonra tavuk parçalarını sosa ekleyin. Tüm tavuk parçalarını ekleyin. Sonuç inanılmaz. Tavuk parçalarını ekleyin. Tercih ederseniz tavuk miktarını artırın.
Üzerini kapatın ve 10 dakika pişirin. Tavuğumuz hazır. Denemeli miyiz? Tat ağız sulandırıcıdır. Bir tabağa servis yapın ve ailenizi çağırın.